Senden haber gelmeyince karlar bile yağdı ince ince. Bu bembeyaz karlarda daha önceleri sarılırdık delice senle. Sen bana atardın kar topunu, ben sana. Neydi senle geçen o karlı, buzlu, yağmurlu, soğuk zamanlar. Sen beni ısıtırdın, ben seni, üşümezdik bile. Şimdi sensiz, yalnız üşüyorum, az soğuk olsa bile. Her mevsimin anısı var, yaşadık senle. Tadı tuzu vardı sen yanımdayken mevsimlerin. Hele bakışlarımız ısıtırdı içimizi. Hele el eleyken birbirimizde yanardı içimiz dışımız alev alev. Şimdi sensiz, yalnız üşüyorum, az soğuk olsa bile. Hani bir gün arabayla giderken senle, kar yağıyordu bugünkü gibi yine. Arabayı durdurttun, indin arabadan, beni de indirttin. Nasıl sarılıp yuvarlanmıştık o bembeyaz döşeğin üstünde. Her yerimiz bembeyaz oldu, birden saçlar bembeyaz. Yakıştı dedim beyaz saçlar sana, tebessüm ettin bana. İşte senden ayrı düşeli hayli zaman oldu. Her kar yağışında o gün gelir aklıma. Hep yanaklarından öperdim o kar yağışında. Ateş gibiydi yanakların, yakardı dudaklarımı. Beraberken senin ateşin yeterdi bana. Hiç üşümezdim ben. Şimdi sensiz, yalnız üşüyorum, soğuk olsa bile. Şimdi sensiz, yalnız üşüyorum, az soğuk olsa bile, az soğuk olsa bile.